Okula başlayan çocuk, anne babanın dışında ilk kez farklı bir yetişkinin otoritesiyle tanışır. Çocuk için öğretmenin beğeni ve istekleri zamanla anne babasınkilerden daha üstün konuma geçer. Bunda yadırganacak bir durum yoktur.
Özgüven, saygınlık ve sorumluluk bilinci. Bunlar okul çağında öne çıkan gelişim konuları. Ev içinde ve çevresinde daha az sorumluluk gerektiren oyun çağının ardından yeni bir dönem başlamıştır. Okul çağındaki çocuk evde anne baba ile kurduğu ilişkinin bir benzerini öğretmeniyle kurmaya başlar. Evde olduğu gibi okulda da beğeni ve takdir bekler.
Çocukların okul başarısında ailenin rolü bence çok önemli. Bir kere anne babanın aile içindeki iletişimi, çocuklarının yanında kavga etmemesi, bir şekilde aile sorunlarını çocuklarının yanında konuşmaması gerekiyor. Başta ailede başlıyor her şey, eğitim.
E, kendim yani bildiğim kadarıyla mesela matematik olsun, çarpım tablosu olsun, e, Türkçe olsun, kendim bildiğim kadarıyla ben de yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bakarız mesela hangisinde yeterli görmüyorsak yeterli bir destek alabilecek bir kursa verebiliriz. Kendimiz üstüne düşebiliriz.
Okul hayatının ilk yılları çocuklar için pek çok açıdan önemlidir. Çocuğun hayatının daha sonraki yıllarına da yön verecek bu dönemde ailelerin çocukların gelişim sorunlarını bilmeleri ve çocukları yakından takip etmeleri gerekiyor. Sınıftaki eğitimle birlikte sınıf dışında sosyalleşme ve kişilik kazanma yolunda ciddi başlangıçlar bu dönemde yaşanır. Çocuğun okul başarısında ailenin de belirleyici bir role sahip olduğunu bilmeyen yoktur. Başarının arkasındaki kişilik değerleri ve sosyalleşme süreçleri dikkatten kaçmamalı.